Merhaba arkadaşlar. Republic of Gamers Türkiye kanalından Mert Uzun. Ben. Ee, bugün YouTube'da para kazanmayı göstereceğim. Çok kısa bir video olacak. Çünkü gerçekten basit bir iş. Fakat birçok kişinin yapamadığı bir iş. Şimdi hemen YouTube'a girelim. Ana ekranımız burası tabii ki. Ee, buradan aşağı doğru inelim bakalım. Burada aşağıda Türkçe yazıyor. Gördüğünüz gibi ülke Türkiye yazıyor. Buradan e, video yöneticisi diyoruz. Ardından kanal ayarları diyoruz. Gördüğünüz gibi para kazanma e, açık. Bu nasıl açık? Hemen göstereyim. Gelişmişe basıyoruz. Ülke İngiltere yazıyor. Gördüğünüz gibi Türkçeydi. Fakat Türkiye'de e, para kazanma aktifleştirilmediği için burada normalde Türkiye'de arkadaşlar. Nereden Türkiye? Ha, burada. İngiltere yapıyoruz veya istediğinizi yapın. İngiltere yaptım ben. Burada videolarımın yanında reklamların görüntülenmesine izin verin diyorsunuz. Bunların hepsine izin ver diyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Ardından değişiklikleriniz kaydedildi diyorsunuz. Hemen para kazanmaya bastığınız zaman hesabınız etkinleştirildi diyor zaten. Ee, video yöneticisinde video para kazanmak için ayrı ayrı etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Burada ödemem nasıl yapılacak diyorsunuz. Hemen AdSense hesabını ilişkilendirelim. Bir şekilde ödeme almamız gerekiyor tabii ki. Evet. Bizim için gerekenler bir Google hesabı, para kazanılacak içerik yani video, bir tane de posta adresi gerekiyor. Bunların üçü de bende var. Ee, para kazan e, para kazanmaya etkinleştikten sonra sizde de olacaktır. Ee, hemen evet, Google hesabında oturum açmaya geçiyoruz.
Evet, burada şifremi istiyor. Hemen şifremi gireyim arkadaşlar. Evet, şifremi girdim. Sonra böyle bir sayfa çıktı. Bize içeriğiniz hakkında bilgi verin diyor. Şu adreste reklamlarımı yayınlayacağım. Mert amca Y K. Mert amca yardımınıza kavuştu. İçerik dili İngiliz. İngilizce. Lütfen web sitesinin benzerini. Evet. İngilizce yapmıştık. Devam et diyoruz. Evet. İletişim bilgileri. Burada gördüğünüz gibi ülke veya bölge diyor. Buradan Türkiye diyoruz. Burada Türkiye diyeceğiz çünkü Türkiye'de oturuyoruz. Yaşıyoruz. İstanbul. Seçtiğiniz hesap türü bulunduğunuz ülkeye bağlı olarak ödeme formatları bireysel bireysel diyoruz. İşletme değiliz. Evet, gördüğünüz gibi başvurumu gönder dediğim zaman bir iki gün içinde AdSense hesabını hallediyoruz. Evet, şimdi e, burada bilgilerimi gireceğim ben. Göndereceğim. Hatta gireyim. Evet arkadaşlar, göndermedim. Şurayı göstermek istedim. Ee, ödemeyi alabilmeniz için bir banka hesabınız gerekiyor. Buraya adresinizi gireceksiniz. İki kutucuk verilmiş. İl ilçeye gireceksiniz. Nerede oturuyorsanız İstanbul'da ise onun posta kodu, telefon numaranızı. Bu sözleşmeyi de göndereceksiniz. Şimdi kapatalım. Ben kapatayım burayı. Bir banka hesabım yok. En kısa zamanda oluşturacağım. on sekiz yaş altı banka hesapları var biliyorsunuz. Veya İş Bankası'nda bir hesabım var. Onu da girebilirim. Her neyse. Buraya girdikten sonra başvurunuz gönderilecek. İki gün içinde para kazanmaya başlayacaksınız. Hepinize iyi günler diliyorum. Güzel bir video oldu. Umarım yararlı olmuştur. İyi günler.